Biz Van halkı olarak bu lekeyi üzerimizden kaldırmanızı istiyoruz. Bizim memleketimizde bugüne kadar buna benzer bir şey yaşanmadı. Bundan sonra da yaşanmayacak. Bu lekeyi gelin siz nasıl istiyorsanız biz size yardımcı olacağız. Söz veriyoruz. Hem maddi hem manevi gücümüzü ortaya koyacağız. Hep beraber yardımcı olacağız. Bu lekeyi hep beraber kaldıralım. Bu konu konuşulup durmasın. Bu konu artık kapansın diye gelin hep beraber bu olayı çözelim. Siz çözemiyorsanız biz yardımcı olalım. Ne istiyorsanız yapacağız, size söz veriyoruz. Bu kadar konuşmamız.
Rojin Kabaiş isyanımızdır.
Gidelim.
Rojin Kabaiş isyanımızdır. Rojin Kabaiş isyanımızdır.
Yazmakla korkuttukları bütün taksici dostlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Van 100. Yıl davasından nitelikli bir sonuç alana kadar vazgeçmeyecek. Buna uymak istemiyorum. Kendi düşüncelerimi de biraz belirtmek istiyorum. Bizler burada kadın olarak veya hani dini, politik olarak bulunmuyoruz. İnsan olarak bulunuyoruz. Bir insanın en temel hakkı olan yaşama hakkını adice, aşağılıkça elinden alınmış o kadın olarak, o insan olarak burada bulunuyoruz. Onun hakkını savunmak için burada bulunuyoruz. Davamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Faillerin derhal tutuklanmasını istiyoruz. Gerekenin yerine getirilmesini istiyoruz. Bu kadar. Teşekkürler.
Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Rojin'in sesi bizim sesimiz. Rojin'in sesi bizim sesimiz. Rojin'in sesi bizim sesimiz.
Arkadaşlar, ben buraya gelmeden önce bir konuşma metni hazırlamıştım. Ben bu metni şu an siliyorum. Bu metni okumaktan vazgeçiyorum. Şu an içimden ne geliyorsa onu konuşacağım. Biz taksiciler olarak dün bir karar verdik. 2 gün önce bir karar verdik. Dün uygulamaya başladık. Bugün de Van merkezde toplandık. 100'ün üstünde araba toplandı. Bizim amacımız herhangi bir şey değil. Yani yolcu toplamak değil, para kazanmak değil. Hatta biz işimizi aksatıp toplandık oraya. Orada bazı taksici arkadaşlarımızı tehdit ettiler. Eğer üniversiteye giderseniz işte size ceza yazarız, üniversiteye gitmeniz yasak diye. Hatta burada da tekrarında yine üniversiteye neden geldiğim soruldu benim birisi tarafından.
Üniversiteye gelen taksici arkadaşlarımızdan birkaç tanesini de tehdit ettiler. Daha sonrasında tehditlerini reddettiler. Biz öyle bir şey demedik dediler. Ceza da yazmadık, yazmayacağız dediler. Buraya eyleme gelen araçların plakasını ben biliyorum. Onlardan herhangi bir tanesine ceza yazılırsa bunu da ekstradan basına ben vereceğim. Şu araçlara şu sebepten dolayı ceza yazıldı diye. Bunun dışında emniyete bunun dışında teşekkür ederim. Bize yardımcı oldular, toplanmamıza izin verdiler. Merkezde toplanmamıza izin verdiler. Şimdi de ben Rojin için konuşmak istiyorum. Buraya kadar aslında Rojin'i ilgilendiren, Rojin'in konusunu ilgilendiren bir durum değildi. Buraya kadar olan konuşmayı konuşmak da çok yanlıştı bence. Benim konuşmam da, benim konuşturulmam da aynı şekilde yanlıştı. Şimdi biz Van halkı olarak çok ciddi bir baskı altındayız. Bu baskıdan kurtulmamız gerekiyor. Öncelikle biz kendimiz elimizi taşın altına koymamız gerekiyor Van halkı olarak. O baskıdan kurtulmak istiyorsak. Birileri gelip bizi o baskıdan kurtarmayacak. Birileri gelip Rojin olayının lekesini bizden kaldırmayacak. Bu töre cinayetine benzemez. Bu ne bileyim arkadaş kavgasına benzemez. Bu başka bir şeye benzemez. Burada benim kız kardeşim, burada benim annem veya burada benim kızım tecavüze uğradığı iddia ediliyor. Bu arada iddia olarak söylüyorum çünkü henüz kanıtlanan bir şey yok, bize gösterilen bir şey yok. Bunu ortaya çıkarmaları gerekiyor. Bu gerçekten böyleyse bunu gerçekten o şekilde bize yansıtmaları gerekiyor. Ki biz kendimiz de iddia ediyoruz ki gerçekten de öyle. Bütün devlet büyüklerine sesleniyoruz. Ne olursunuz bu olayı artık aydınlatın. Mecliste elini hayır diye kaldıran bütün vekillerimize de selam olsun.